Ya geldim ha geldim. Anayın karnında nasıl beklemişsen dokuz ay? Heh, hoş gelmişsin.
Mektubunuz gelmişti.
Vay, mektup gelmiştir.
Bir de imzanızı alayım.
Ha, helesiye bir şey diyemem pullağım. Kim yazmışsa vallahi helal olsun. Bu devirde kaldı mı artık mektup yollayan? Anca dıt dıt meşaz. <laughs> Ha, imza mı atacağım?
Şöyle bir imza atın.
Atalım. Şurası.
Hı hı.
Heh. Buyurasan, sağ olasın.
Afiyet olsun ağam.
Sağ ol kızım.
Harun Bey, kahve ister misiniz siz de?
Teşekkürler Melike, sağ ol, içmeyeceğim. Müsaade var mı Nasuh'um? Epeydir yoktunuz, özlettiniz kendinizi ha. Ee, şey, Füsun Hanım'ın buraya gelişi sizce de enteresan olmadı mı? Yani siz mi getirdiniz yoksa kendisi mi geldi? Merak ettim, öylesine soruyorum.
Aa, Musiye gelmiş.
Aslan. Şey, Nasuh'am, siz buradan kahveyi içemiyorsunuz rahat. Ben bunu böyle koyayım ki daha rahat içesiniz.
Ne yapıyorsun ya?
Özür dilerim. Sakarlık işte. Ben hemen hallederim Melike ile şimdi.
Senin üstüne vazife değil. Bırak Melike halletsin. Tövbe tövbe.
E, etrafa bulaşmasın diye şuraya asıyorum. Şimdi Melike'yi çağıracağım, halledeceğiz. Özür dilerim tekrardan.
Bu oğlana bir türlü ısınamadım.
Seni Şadoğulları'na gönderecek ne gibi bir mektubun olabilir ki? Hanife. Tam da tahmin ettiğim gibi. Her şeyi bitirmeye karar verdin. Ve bana hiçbir şey söylemeden.
Siz bu mektubu okurken Reyyan'la ben çoktan buradan ayrılmış olacağız. Ama gitmeden önce sevdiğim kadının ailesine son bir iyilik yapmak da benim Reyyan'a olan borcum. Azize Aslan Bey ile ilgili gerçekleri kardeşi Hanife'nin mektubunda bulacaksınız. Bir de Harun meselesi var. Harun Bakırcıoğlu. Benim konağınıza yerleştirdiğim biridir. Gerçekleri ortaya çıkartmak konusunda bana çok yardımı dokundu. Kızımızla da bu uğurda evlenmişti. Ama onun da kendi sırları var tabii.
Aslan, aslan, aslan. Gider ayak bana da ihanet ettin ha aslan. Aslan bize ihanet etmiş Mahfuz. Şadoğullarına bir mektup göndermiş. Reyyan'ı da alıp kaçıp gitmiş buradan. Acele et. Onu bulmamız lazım. Acele et.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.